Şu anda metrobüs yolu kapalı mı?
Kapalı, hiç çalışmıyor.
O yüzden bu insanlar...
Tabii yani insanlar yürüyor, yapılacak hiçbir şeyimiz de yok.
Ne zamandır bekliyorsunuz metrobüste?
Yaklaşık on dakika oldu.
on beş dakikadır burada bekliyorsunuz. Metrobüs ilerlemiyor. Kaza nedeniyle.
Haberim yok, bilgim yok, şu an öğreniyorum ben.
Kaza olmuş metrobüs yolunda.
Hangi yönde acaba?
Bu tarafta, o yüzden bekliyor şu anda metrobüs.
Ne kadar bekleyeceğinizi biliyor musunuz?
Evet.
Ters ışık yay bu. Alacaksan pil alalım, şey aldım ben yanıma. Kaza yaptığımız.
Yeni Bosna'dan Sefaköy'e doğru gidiyorum. Şu an E beş metrobüs.